Ben çorba içeceğim kaçar. Gelirim birazdan. Kardeşim Afet bal şeker olsun. Ne çorbası içeceksin? Çıkamazsın şu an. Önce çorba yaz. Ne çorbası içeceksin? Mercimek. Mantar çorbası. Mantar çorbası gitmez bak. En güzel çorba nedir? Delikanlı gibi çorbalarımızı verelim harbi. Bak. Herkes çorbasını söylesin. Domates çorba. Sektir lan domates çorbası var ya. Şunun önünde diz çöker tövbe ister. Çorba budur. Çorba budur. Budur bak bir videolu diyor oh! yemek gibi çorba ah! bunun videos abi görsel görsel yok mu ha abi bu bu çorba budur kardeşim bu ya böyle güzel bir şey yok arkadaşlar bunu var ya çok seviyorum öyle böyle değil çok hoşuma gidiyor bunu yesen doyarsın Oo! bu harbiden çok iyi bak çorbaların İlk üçe rahat girer. Yayla çorbası. Eskiden çok severdim artık gram hoşuma gitmiyor. Gram, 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 gram. Iy, buna ıy diyen gerçekten midesizdir. Bu arada bunun kötü olma şansı yok. Bamya çorbası severim ama bamya çorbası her baba yiğit yapamaz onu. Onun için çiçek bamyası alacaksın. Onu çok güzel ovalayacaksın. O dikenlerinden kurtulacak. O çiçek bamyası minnak minnak olur şöyle. Bak şöyle minnak minnak olur. Küçük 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 küçük. Ondan ekşili ekşili limonu bir koyacaksın o da çok iyi gider. O da mükemmel gider. Kuizeyi yapalım mı çorbalar özel? Var mı öyle bir şey? Kuizeyi çorbalar. Gireyim mi? İhtiyacı olan Valorant. Yok sağ olasın kardeşim. Allah razı olsun. Lebeniye çorbası Balık çorbası ne la? Vallahi arkadaşlar. Lebeniye çorbası dediğimiz ekşi mi oluyor biraz? Aa, lebeniye çorbası evet yoğurt çorbası. Oo bu güzel olur. Ben lebeniye derim. Sadece aboneler mi oy veriyor? Sadece aboneler mi oy veriyor? Ya bu bildiğimiz yoğurt yayla çorbası ya. Yoğurt çorbasının nohutlu hali. Ben bu lebeniye diyorum babacım. Mis gibi. Valla bu yenir lebeniye diyelim. Balık çorbası. Sağ olun teşekkür ediyorum kumbursiye çorbası, düğün çorbası. Düğün çorbası o üstündeki o sirkenin kokusu burnuma geldi. İçinde hafif mantarımsı bir şey mi olurdu? Düğün çorbasında. Hmm, etli olan tamam. Düğün çorbası net. Peki bir şey diyeceğim. Kumbursiye çorbasını siz biliyor musunuz da konuşuyorsunuz? Kumbursiye çorbası ne? Ne evet, ki bu ne lan? Ben bunu çok merak ettim ya. Pınar altı. Pınar abla. Kumu. Kuşbaşı et. Arpacık soğan. He. Patates. Yoğurt. Nane. Tereyağı. Tuz. E Johnny bu güzeldir lan. Bu güzeldir oğlum. O içindekilerin hepsi arpacık soğanı. Kütür kütür gider lan bu. Vallahi kütür kütür. Ben bunu daha çok sevdim ama chat Düğün çorbası diyor. Yani chat'in vizyonsuzluğuna uyacağım. Chat'in vizyosu. Herkes bir daha bir oy verir mi? Sadece aboneler oy veriyor. Aboneler herkes bir dahil olsun ya. Dahil olun oğlum. Sadece 150 kişiyle mi biz yayın yapıyor zamana koyayım? İzle oğlum, sohbet edin aboneler. Bizim şu an chat'te aktif 200 abonemiz mi var? Abo! Wo! 2200 abone niye var o zaman amana koyayım? Niye izlemeyecek adam niye abone oluyor ya? <laughs> çok saçma değil mi ya? Abicim düğün çorbası çıktı. Düğün çorbası seçiyorum. Burada ben de çok kararsız kaldım. Arabaşı çorbası şey değil mi? <laughs> <laughs> Mayriça çorbası Beyran. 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 Mayriçan'ın zaten tipinde hayır yok. Bu ben sağlıklıyım diye bağırıyor. Ben Karadeniz çorbasıyım diye bağırıyor. Karadenizlerin ağız tadı bazı yerlerde bana hiç uymaz. Mayriçan çorbası nerenin çorbasıymış? Adıyaman diyor lan. Patlıcan Biber, soğan, aman hem salata mı bu, bu çorba mı lan bu? <laughs> Çorbanın içeriğine bak. Patlıcan. Bak size de göstereyim. Patlıcan, sivri biber, soğan, bulgur, yoğurt. Allah Allah. Bu mayır çorbası diyor. Baba biz mayriça çorbası diyoruz. Biz baba beyrandan ilerleyelim arkadaşlar. Zaten 5 kişi vermiş. O da sadece tadan kişiler. <laughs> mercimek mi domates mi? Delikanlı gibi herkes söylesin. Şimdi 100 kere bir çorbacıya gitsem. 90 kere mercimek çorbası içerim. 10 kare 10 kere domates çorbası içerim. O yüzden mercimek çorbası derim baba ben burada. Bu biraz evet ilerinin eşleşmesiydi ama muhtemelen burada mercimek çorbasını seçeceğim. Mercimek çorbası der geçerim baba. Aboneler herkes aktif olsun bak bu abone sayısının 300'e 400'e çıkması lazım. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. En azından 2000 abone 2200 aboneden 300'ünün aktif olması lazım chat'te aktif. Ben böyle bir şey yok. Alt tepe alıp izleyemezsiniz. Ders çalışan hop. Gözlerimin içine bak. Bırak o kalemi. Şuraya bir oyunu ver öyle devam et dersine. Öyle bir şey yok kardeşim ya. Oy nasıl veriyoruz? Çete 1 veya 2 yazıyorsun. Başka bir şey yapmana gerek yok. Abonelerin sadece bunu yapması lazım. Oyunuzu verin abi. Ders daha önemli. Ders önemli. Git dersini çalış. Bak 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 bak. bak. Yavaş yavaş oy veriyorlar görüyor musun? Ben böyle bir şey görmedim bak. Konuştukça oy veriyor abi insanlar. Mercimek çorbası. Mali abi hoş geldin. İşkembe çorbası, tarhana çorbası. Çetin vizyonsuzluğa bak. Bak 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 bak. Çetin vizyonsuzluğa bak. Bak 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 bak. Çetin vizyonsuzluğa bak. Bu arada ben de tarhana derim ya. Kanka şimdi işkembe çorbası çok güzel severim. Kelle paça severim. Ondan sonra ayak paça severim. İşte tuzlama çorbası severim. Bunlar güzel olur. Ama hangisi daha iyi dediğin zaman o babaannenin kuruttuğu tarhana var ya. O babaannenin kuruttuğu tarhana o işkembeye şapalağı bir koyar yere yatırır. Yanlış mıyım? Ya hayır. Ah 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 ah. İşkembe içemem ben bir kere. Olmaz. Aynen öyle Melis. Doğru söyledin. Doğru söyledin. Orada haklısın bak. Ben de seninle aynı fikirdeyim. Soldaki ne var ya ağzımı sürmem. Lazona. Ankara'ya geldiğin zaman işkembe içilir Yüper Lazona. Sizi Ankara'da direkt işkembeciye götüreceğim. Yayında. Amına koyduklarım. İçeceksiniz onu. İçerik değil mi? İçeceksiniz. Öyle bir dünya yok. Yok kanka yiyemem. Hatta sizi nereye götüreceğim biliyor musun? Selamun aleyküm kardeş. Bizim çorbacıya hoş geldin. Neydi o çorbacı? Hatırladınız mı? Instagram Reels'te Ankaralıların karşısına çıkıyordur. Selamun Aleyküm baba. Biz çorbacı olarak hoş geldiniz. Bugün menülerde kahvaltımızı tanıtacağız. Neydi o çorbacı? Kimse görmedi mi? Hiç görmediniz mi? Hani keşfetimiz aynıydı ya? Bir şey çorbacı vardı ya. Adam sürekli çıkıyor Reels'lerde falan. Sizin karşınıza çıkmıyor mu? Yok abi görmedim. İlk kez duydum. Bir dakika han çorba mıydı ya? Ben han çorba diye... Ne oldu abi? Lazona Instagram hesabını ne yaptın? Porno açtın? Bu arada bu hesabı kimse aktif olarak kullanmıyor. Kendi kendinize tribe girmeyin. Ee, ne yazacaktık? Han çorba. Han çorba. Şu adam değil mi işte ya? Lazona sizi buraya getireceğiz ha. Selamun aleyküm kardeş. acaba? Ekşin mi? Ekşin mi, Ekşin desene. Çekiyor Ekşin abi. Ekşin kardeş. Sunu aldanmayın? Değiştiririz bunu daha. Bu da sosumuz. 450 baharattan oluşan falan. He? Hiç karşınıza çıkmadı mı? Benim hep çıkıyor ya. Selamun aleyküm kardeş. Kardeş gel. Patates kızartması. Altında patlıcan, biber ve kabak var. Üstünü sos sosta veriyoruz. Burası iki kişilik. Menemenimiz, sucuklu yumurtamız. Bunlar bizim odun ateşi. Tamam sizi buraya götüreceğim. Sizi buraya götüreceğim Lazona. Tamam mı? Han çorba. Hatta sorarız. Burası bizim mahalle. Hadi olur. burası bizim mahalle. Tamam bunlardan yiyeceksin. Hayır. Önce güzel bir işkembe çorbası. Tamam. Oyumuzu tekrar verecek var mı? Ben de tarhana çorbası yanından kullanıyorum. Kayıtta kayıt. mıyız? Sıkıntı yok tamam. Ha bu adam işte ya. Bu adamdan yiyeceksiniz abi. Bu adam çorbada bir numara diyorlar. Mutfağımız kardeş tertemiz gel. Şimdi mercimek yapıyoruz. Önce buraya bakalım. Altını erittiğiniz zaman böyle olur. Şimdi bu daha süzülmemiş hali kaynayacak. Dünyanın en zararlı beslenen arasında margarin vardır. Mercimeğe, ezoyu hatta... Adam güven veriyor güven güven. Adam güven veriyor. İşkembe çorbası içenler afiyet olsun. Saniyeli attım. And that's just... ...partially digested. And the fluid in this... ...again is drinkable. Oğlum adamı görüyor musun bak? Bu adam han çorba için ölür. Görüyor musun bak adam işkembeden neler yapıyor bedirim. Cool that must have hurt when it went down his throat. Bu dayı yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bir bunun içinde yatıyordu Kordi. Bu bölümü hatırlıyorum ben. Bunun içinde yatıyor muydu? Yoksa başka bir yerde mi yatıyordu bunun içinde? Bunun içinde falan giriyordu. Ben öyle bir şey hatırlıyorum ya. Tamam abi Tarana kazanır. Tarana. Yayla çorbası. Abi. Tok her yerde. Tok her yerde. Tok her yerde. Bu ne amına? Bu ne demek ya? Toga. <laughs> Toga. Toga. Toga çorba. Toga. Osmaniye. Toga çorbası. Toga. Toa. Yoğurt. Su. Bir su bardağından bir parmak eksik buğday. Nohut. Nane. öyle evet, bu daha iyi. Abi bunun upgrade'li versiyonu. Niye yayla çorbasına oy veriyorsunuz ki? Yayla çorbasının upgrade'li versiyonu değil mi oğlum bu? Bilmiyoruz ki onu. Bilmediğin çorbaya niye oy veriyorsun? Ben burada açıyorum bakıyorum işte. Niye acele ediyorsunuz? Bir kere oy verebiliyorsunuz oğlum. Öyle de çorbacıdan bunu isteyemem. Ne <laughs> mi abi? Bir tane toğa çorbası alabilir miyim? Hani ne kadar kibar konuşursan konuş. Merhabalar kolay gelsin. Bir tane toga. Toga versene bir tane. Hani direkt otomatik ağız gidecek gibi. Kardeş bir tane toga versene la. Pöç. Pöç. Tamam o zaman yayla da ben olsam togaya verirdim. Upgrade'li hali. Ya bu hep aynı çorbalar çıkıyor. Lebeniye çorbası kelle paça. Hep yoğurt çorbaları çıkıyor ya. Neye veriyorsunuz oyunuzu? Ben burada kelle paça diyeceğim abi artık. Yeter ya. Evet aboneler arası büyük çekişme. Aboneler arası büyük çekişme. Bakalım kim kazanıyor. Bakalım kim kazanıyor. Kelle paça tokatlar bence burada ya. Bunun da içinde nohut var. Bir de herhalde buğdayımsı bir şey var da ne var çözemedim. Abi direkt kelleye verirsin. Hayır kelle de olmaz. Olur olur kelle olur. Kelleye böyle sarımsağını dayayacaksın. Tereyağını dayayacaksın üstüne. Şapır şapır birazcık da sirke. Bitti gitti. Ezogelin çorba. Oo Hiç içmedim ama o dayının hatırına. Bu arada karışmıyorum şu an. Arabaşı çorbasını da şöyle göstereyim size. Ama o farklı bir versiyon herhalde. Diyorlar abi. Gelmesin Ben de diyorlar. ya dedim bile bak. Ha şuraya gelsene. Kaşığına çetsene abi kaşığına. <laughs> şey, İki tane. ne şöyle. Kaşığına. Vallahi Ezogelin de çok güzel. Herkes versin oyunu. Arabaşımı Ezogelin mi? Arabaşının hiç içmedim. Burada ben mantıken Ezogelin'e gideceğim gibi duruyor. Net Ezogelin. Tamam chat'i açıyorum. Tamam mı bak? Direkt chat'i açıyorum. Burada bir de chat'i dahil etmek istiyorum. Chat'i merak ettim. Chat herkes hazır olsun açıyorum. Tamam abonelerde Ezo gelin kazandı. Telefonlarınızı sıkı tutun yanabilir. Bilgisayarlar dikkat. Bastım. Kapatıyorum. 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 Kapattım. Tamam yeter artık. Kapadım. Tamam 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 tamam. Sakin sakin chat sakin chat sakin chat sakin. Amaaamm <laughs> Ezogelin kazandı <laughs> Ezogelin kazandı arkadaşlar Drop yok drop yok sizin telefonlar biraz yanmış olabilir Biraz şeyler olabilmiş o zaman ezogeline oyumuzu veriyoruz <laughs> Abi yayın gitti dondu yayın Germeç tavuk tutmaç tutmaç ben direkt tutmaç diyorum chat siz de oyunuzu verin aboneler herkes oyunu versin Ben tutmaçtan yana oyunu kullanırım burada baba Tutmaç o benim size anlattığım çorbanın farklı bir versiyon gibi ya da adı direkt o Tutmaç çorbası Ya sanki adıyla fotoğrafı farklı gibi ya Sanki benim dediğim şey değil bu ya Germeç tavuk çorbası ne? Bakabilir miyiz bir germeç tavuk çorbası Germeç tavuk çorbası <laughs> Ben tutmaça verdim buradan geçelim Adını dağlara yazdım Düğün çorbası mı mercimek çorbası mı? Evet. Herkes oyunu hazırlasın. Burada çekişme olacağına inanıyorum. Burada çekişme olacağına inanıyorum. Herkes oyunu delikanlı gibi versin. Oha. Hiçbir çekişme olmadı. Yuh. Sıfıra. Ulan ayıp lan. Ayıp lan. Merce bu işin vakkasıdır ha. <laughs> Oğlum yazık lan. Yazık değil mi lan? Terk ettiniz lan adamı dakikasında. Ezogelin beyran çorbası. Ooo. Bura karışır bak. Beyran çok ağır. İçti mi böyle burnun akar. Sürekli burnunu çekersin. Bir sıcak basar. Anladın mı? Öyle bir çorba. Ama chat'in vizyonsuzluğa yine bir bak. Chat'in vizyonsuzluğa yine bir bak. Bak bu kadar açık ara fark olmamalı. Bunlar yakın gitmeli ve ezogelin kazanabilir rafım yok. Ya diye bak kepsle yazı yazma kardeşim. Kepsle yazı yazma. Ne vizyonsuzluğu aga bak. Kardeşim. Bu biraz çekişmeli olmalı. Ondan sonra ucundan atıyorum ya Beyran ya Ezogelin kazanmalı. Bundan arası bu kadar fark olmaz. Ben pleblere güveniyorum. Plebler hazır ol. Herkes oyunu hazırlasın. Herkes oyunu hazırlasın. Açıyorum. Açıyorum. Rana ağız tadın yok. Lan yere git lan. Beyran çorbasını sen Nereden bileceğim lan Gofik? Aç. Tüm. Tamam, kapatmak üzereyim. Kapatacağım. Kapatıyorum. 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 Kapattım. Kapadım Tamam, sakin. Bak, Ezogelin kötü bir çorba demiyorum. Ama beyran da güzel çorbadır arkadaşlar. Bak şimdi bekle. Yayın GG değil. Yayın GG değil. Bekle. Şimdi gel şuraya. O zaman arkadaşlar. Ezogelin kazandı. Ezogelin'e oyumuzu verelim. Ondan sonra devam edelim. Bu arada çorba şeyini çok beğenmedim. Kelle paça mı yayla mı? Kelle mı yayla mı? Herkes oyunu versin. Delikanlı gibi. İkisinin arasında kalsam. Muhtemelen. Ben Kerlepaçaya kelle paçaya yanaşabilirim. Eskiden yayla çorbasını çocukken çok severdim ama çocukken o kadar çok içtim ki o kadar çok içtim ki yayla çorbasından ben biraz soğudum. Düz yayla çorbasından bahsediyorum. Ve en sevdiğim çorba da gerçekten o süt çorbası gider. Süt çorbası dediğim zaman bazı insanlar bilmiyorlar. Süt çorbası içinde pirinç koyulup sütten yapılan bir çorba. Mükemmel bir şey abi. Biz çorbada seninle çok tersmişiz abi ya. Vallahi ters olun da sizin oyunuza göre hareket edeceğim. Normalde bana kalsa kelle paça derdim. Ama Çetin abonelerin biraz seçimlerine önem verelim burada. Tarana mı tutmaç? Tutmaç. Tutmaç. Eğer o dediğim çorba tutmaçsa bu abi. Fotoğraftaki çorbaysa. Bu. Bu abi direkt. Bu. Bak Tarana demeyin. Tarana demeyin. Ben bunu kabul etmem. Bura benim seçimim. Öyle bir şey yok. Aboneler alo. Yeşil mercimekli erişte şey değil mi işte? Tamam abi bu abi. Ya arkadaşlar Tarana bunun yanında fırt kalır. Yapmayın ya. Yapmayın. Bak bu olmaz. Bu kabul edilemez. Ne Taranası ya? Kardeşim. Bak tutmana olmaz. Yapmayın ya. Pleblere sormak istiyorum. Okey miyiz? Pleblere sormak istiyorum babacım. Pleblere sormak istiyorum. Bak plebler de Tarana derse okeyim. Taranayı ben de severim babacım. Ama tutmaçın yanında zırto. Plebler ne diyecek? Hazır plebler. Açtım. Tarana demek isteyen bir Tutmaç demek isteyen iki. Açtım. Hadi lan. Yardırın lan. Ayar, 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 ayar. Hayır. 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 150 49. Hayır, hayır. <laughs> Tutmaç alacaktı ya. Buranın hakkı tutmaçtı kardeşim. Yayın gitti. F5 at düzelir düzelir. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Tarana dedik. Tarana mı mercimek mi? Abi burada. Burada herkes delikanlı gibi oyunu versin. Benim oyun belli. Lan hiç kimse lan ne kadar çabuk sattınız. Az önce tarana için savaşıyordunuz. Burada tutmaç olsa tutmaç mercimekle kafa kafaya gidecekti işte. Sen niye her şeyi F5 diyorsun? Çünkü F5 çözüm amına koyayım. F5 bunun çözümü. F5 atarsan düzelir. Yayın donduysa ne yapacaksın? Ekran'a mı bakacaksın? F5 atacaksın. Ben biliyorum. Toz şeker falan da eklenebiliyor. Biz süt taş diyoruz. Çok güzel yemek. Bir de bayağı tok tutuyor. Uzun süre acıkmıyorsun. Mis gibi yemek. Eyvallah kardeşim. Mercimek mi dedik? Vay be. Ezogelin mi yayla mı? Ben burada ezogelin derim mesela. Gözüm kapalı. Yaylaya yaklaşmam. Ezo gelin abi Ezo gelin. Viental 17. ayın erimiş hoş geldin kardeşim. Ben Ezo gelin derim ya. Ezo gelin seçen videosudur. yok. Valla biz küçükken bir Zehra ablamız vardı. Ee, evin temizlik işlerine geliyordu işte hafta bir falan. O eski aşçıydı tamam mı? Eski aşçıydı kardeşim. Zehra abla. Bir ezogelin yapıyordu. Bir ezogelin yapıyordu. Üf, Böyle bir şey yok bak. Yani hiçbir zaman ölene kadar unutmam. Zehra ablanın ezogelin çorbasını hiçbir zaman unutmam. Bak kimseden ben öyle bir ezogelin çorbası içmedim. Ben o ezogelin çorbasına oy veriyorum. Öyle böyle değil bak. Yemin ediyorum size o zamanlar işte Varbant dönemiydi. Kadrican'la Varbant falan oynarken gece gelirdik. Buzdolabından kaseyle çıkarırdık ezogelin çorbasını tencereden. Isıtır içerdik, ısıtır içerdik ya. Genç çocuk 11 yaşında 12 yaşında bebe oturup da ezogelin çorbası içiyorsa sadece geceleri acıkıp o çocuk o çorbayı sevmiştir. O yüzden o çocuk için ezogelin çorbasına oy veriyorum. Mercimek çorbası ezogelin çorbası. Hadi bakalım. Yuh be. Yuh be. O zaman arkadaşlar mercimek çorbası diyorsanız şimdi ben burayı seçen kişi benim. Ben çete göre oy vermiyorum. Ben o çocuk için ezogelin çorbası diyeceğim o zaman. Ben o çocuk için Ezogelin çorbası. <laughs> hayır hayır. <gülüyor> tamam. de merak ediyorum ya. Burada son kez açıyorum. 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 Bakalım kaç kişi mercimek. Acaba ne kadar ileri gideceğiz yani. Mercimek demek isteyenler 1. gelin demek isteyenler iki Açıyorum. Aç. Bakalım ne kadar öyle ilerleyecek. Bunlar bu arada ben gelin dediğim için de diyenler olabilir ama. Bakalım kaç oy gelecek. Kapatmak üzereyim. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 kapadım. Toplamda 4800 oy içerisinden mercimek çorbası kazandı. Mercimek çorbası bu arada herkes ne derseniz deyin. Nereye gidersen git mercimek çorbası adam çok sığırın önde gideni değilse ya da kadın o çorbayı yapan eşeğin teki değilse hiç kimseyi üzmeyecek bir çorba. Ben oturup da mercimek çorbası içip üzülebilen bir adam görmedim. Yani yapamayan adamın da harbiden yüzüne tükürürsün ya. Yani. <laughs> hani ya gide gitsem mutfağa gidip ilk defa mercimek çorbası desem yine üzmez. Öyle bir çorba bu. Doğru değil mi? Ama ustası bunu öyle bir yapar ki o et suyuna güzel bir şekilde o tereyağlı şekilde bir yapar bunu. O zaman da parmağını yersin. Bir de bunun yanında bu ne zaman yenecek biliyor musun? Esnaf bebeleri bilir çocukluğumuzda babamız götürürdü esnaf bebeleri. <laughs> dükkan açılmadan önce bizim o esnafların oralarda çorbacılar olur. O dükkan açılmadan önce o gittiğin esnaf çorbacısı var ya. Orada taze taze halk ekmekten gelmiş ekmek olur ya. O ekmekle beraber bu mercimek çorbası bir gider. O zaman harbi gider. Mükemmel gider. Sıcacık olacak. Ekmek de çıtır çıtır olacak. Mükemmel olacak. Üf. Bir dakika bir şeye bakıyorum. Bir dakika Harbiden çok güzel gider. Mercimek çorbası harbiden üzmez adamı. Mercimek çorbası deyince şu video geldi aklıma abi. Şey küfür eden adam. Yollardayım ben. Ben gidiyorum yolun kenarına kocaman oraya çorba yazmış. Hayvan gibi toteme çorba yazmış. İçeri giriyorum ne çorbası var diyorum. Mercimek. Ananı sikim. Hayallerimle oynadın. Orası bu çocuğu. Ayak lazım. Paça lazım işkembe lazım. Mercimekle avradını siktim. Madem yok neden oraya kocaman çorba yazıyor. Urus bu çocuğu. Çorba. <laughs> çorba. Mercimek kazandı.